Evet. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İslam İktisadı dersimizin 3. haftasıyla karşınızdayız. Geçen hafta kapitalizmi işlemiştik. Bu hafta inşallah iktisadi sistemlerden sosyalizmi incelemeye başlıyoruz. Onunla devam edeceğiz. Gelecek hafta inşallah İslam iktisadına giriş yapıp oradan İslam iktisadının temel özelliklerini işlemeye çalışacağız. Evet, sosyalizm nedir? Ne zaman başladı? Arka planda ne var? Bunları görmeye çalışacağız. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Sosyalizm 1990, yani ben o günleri gördüm. O zamana kadar vardı. Bizim mesela haritalarımızda bugünkü Ermenistan, Azerbaycan, e, Gürcistan, orada SSCB yazıyordu haritalarda. Onu iyi hatırlıyorum sınıfın duvarında. O dönemde işte Rusya'nın, Türkiye Cumhuriyetlerinin içinde olduğu bölge hepsi sosyalizm, onun daha üst bir versiyonu olan komünizmle yönetiliyordu. Tabii Soğuk Savaş döneminden sonra kapitalizmin baskın gelmesiyle, batılı güçlerin etkisinde olan kapitalizmin baskın gelmesiyle sosyalizm tarihe karıştı. İşte bu sosyalizm nedir? Nasıl bir ekonomik sistemdir? Ülkeleri, iktisadi faaliyetleri nasıl etkilemiştir? Bugünkü sistemi anlamak için, İslam iktisadını daha iyi anlamak için aslında bu sosyalizmde, yani bu iktisadi sistemi de bilmemiz lazım. Dersimizde inşallah önce sosyalizm nedir onu göreceğiz. Tanımını yapacağız. Daha sonra tarih arka planda ne var? Hangi düşünce bunu beslemiştir? Tarih olarak nasıl başladı, nasıl sona erdi? Bununla ilgili değerlendirme yapacağız. Daha sonra eleştirisini yapıp dersimize son vereceğiz. Evet. Sosyalizm nedir? Yani kelime kökene bak, sosyalizm. Sosyal biliyorsun toplum, toplumculuk, toplumun menfaatlerini ön plana çıkarma, insandan ziyade toplumun maslahatını ön plana çıkarma, sosyal kelimesi var sosyalizm temelinde. Bizim ülkemizde de tabii bunun diğer versiyonu, ileri aşırı versiyonu olan e, Ülkemizde daha çok biraz daha kötü anlamla bilinen komünizm, komün, o ne demektir? Komün toplum demektir. Yani bize biraz argo sanki anlaşılıyor ama değil. Tabii o sistemi savunmuyoruz. Yani komünizm biliyorsun kelime itibariyle malların ve namusların, ırzın ortak olması. Tabii ki bu İslam bunu hiçbir şekilde kabul etmez. Hiçbir Müslüman bunu kabul edemez. Ama onun kelime kökenine baktığımız zaman onun kelime kökeninde ise toplumculuk, komün toplum demektir. Toplum birimleri demektir. Dolayısıyla komünizm de sosyalizm bir versiyonu olarak toplumculuk, toplumun menfaatlerini ön plana çıkaran bir sistem. Şimdi başlayalım. Sosyalizm, Alman akademisyen ve filozof Karl Marx'a atfedilen ekonomik ve politik bir anlam ifade eden bir terimdir. Mülkiyetin dağılımından sosyal hayata, eğitimden iktisadi faaliyetlere, yönetim sisteminden kültürel aktivitelere kadar hayatın birçok alanını şekillendirmiş, kapitalizme bir reaksiyon olarak ortaya çıkmış sosyal ve iktisadi bir sistemdir. Ekonominin topluma tabi kılınması ve iktisadi faaliyetlerin toplumsal hedeflere tabi olması diye tanımlanır. Karl Marx ve daha az ölçüde Friedrich Engels tarafından 19. yüzyılın ortalarında geliştirilen bir doktrindir. Felsefi bir antropoloji, tarih teorisi ve ekonomik bir ve politik program olmak üzere birbiriyle ilişkili üç fikirden oluşmaktadır. Şimdi buraya baktığımız zaman Karl Marx'ı görmemiz lazım. Yani bu Yahudidir. Almanya'da ortaya çıkmış. Onun Das Kapital diye bir eseri vardır. Bu Türkçe'ye de tercüme edilmiştir. Ona aynı zamanda Kavgam diye bir eser vardı. O da Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Engels'in de mülkiyetin ve ailenin kökenine dair bir eseri vardır. Yapı Kredi yayınlarından çıkmış. Türkçe'ye de tercüme edilmiş. Yani baktığımız zaman sosyalizmi besleyen ana etkenler bunlar. Ama daha ötesini yani biz buraya almadık ama Tolstoy'un da bu fikirleri beslediğini görüyoruz. Yani Tolstoy eserine baktığımız zaman onun da her zaman toplumdan yana, toplum menfaatlerini savunan, mülkiyeti reddeden, özel mülkiyete karşı olan bir düşünür olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Tolstoy mesela bunu hayatına da yansımış. Ona baktığımız zaman çok zengin bir ailede doğup büyüyor. Hayatın sonlarına doğru tüm özel mülklerini bahşediyor. Efendim hizmetlerini işten çıkarıyor.
Kendi başına yaşamaya çalışıyor. Daha sonra özel mülkiyete o kadar karşı ki en son vefat ettiğinde bir istasyon binasında başkasının yatağında vefat ediyor. Yani o derece ki bu özel mülkiyete, mülkiyetin biriktirilmesine, sermayenin biriktirilmesine karşı bir insan. Yani dediğim gibi sosyalizmin felsefik arka planda Tolstoy'un da olduğunu görmemiz lazım. Nedir? Sosyal hayatı, eğitimi, iktisadi faaliyeti, yönetim sistemini hepsini etkileyen bir şey. Yani ekonomi bir şekilde yönetimi de etkiliyor. Orada zaten baktığımız Stalin, Lenin onlar da bu ekonomi temelinde gelişen sistemi idari yönetime aktarmışlardır. Yani bu sosyalizm sadece bir ekonomik sistemdir, aynı zamanda bir yönetim sistemidir. Felsefik bir antropolojidir, bir tarih teorisidir ve en önemlisi kapitalizme bir reaksiyon olarak ortaya çıkıyor. O kapitalizm Avrupa'da gelişiyor. Sanayi devrimi, sermaye birikimi derken sermaye rantı derken işverenler bir taraftan işçiler, burjuvaz dediğimiz zengin kesim, proletarya dediğimiz işçi kesim, onlar ezilmeye başlayınca Karl Marx bu duruma itiraz ediyor. Yani bunun insan haklarına aykırı olduğunu, işçilerin ezildiğini, emekçilerin ezildiğini, emekçilerin kendi emeklerine yabancılaştığını, onları kurtarmak amacıyla bir reaksiyon gösteriyor ama başarılı olmuyor. Yani çünkü ifrat bir anlamda kapitalizmdeki ifrat sosyalizme tefrit olarak yansıyor. Yani ne yapıyor? İkisi de sonuçta derde deva olamıyor. Sosyalist sistemde devlet otoritesi önemli ve belirleyici bir konuma sahiptir. Yani sosyalizm derken devletçilik de ön plana çıkıyor. Devlet toplumun özellikle üretim araçlarını elinde bulunduran, işçi sınıfının iradesini temsil eder. Kamu ve toplumun maslahatı ön plandadır. Her şey topluma ait olmak üzere devletleştirilir. Ferdin üretim araçları üzerinde hakimiyeti yoktur. Devlet, arazi, sanayi kuruluşları, çiftlik gibi bütün üretim araçlarına ve banka, kooperatif gibi tamamlayıcı kurumlara sahiptir. Maliktir. Serbest piyasa ekonomisi ve onun mütemmim cüzü sayılan sınırsız rekabet geçerli değildir. Bunlar dikkatin hepsi kapitalizmde var. Yani özel mülkiyet, devletin konumunun zayıf olması, üretim araçlarının daha çok bireylerin elinde olması hep kapitalizmde vardı. Burada ise hepsi devletin eline geçiyor. Sınırsız rekabet zaten yok. Yani kapitalizmde serbest rekabet, piyasa ekonomisi varken Based on market diye İngilizce tercüme edilen pazara dayalı ekonomi sistemi burada yok. Sınırsız rekabet de yok. Devlet her şeyi kontrol ediyor. Arz ve talep dengelerini hepsini kendi uhdesinde bulunduruyor. Devlet toplum adına üretim ve tüketim planlamasını yapar. Arz ve talep dengesi sağlaması görevi yine devlete aittir. Devlet ev ve arazinin yararlanma hakkını ücretsiz olarak vatandaşa dağıtır. Elektrik, su, ulaşım, sağlık, eğitim, gıda gibi temel ihtiyaçlar ücretsiz sağlanır. Şimdi Cengiz Aytmatov'un eserlerini okuyanlar bilir. Orada merak edenler varsa sosyalizmin nasıl bir toplum oluşturduğunu Cengiz Aytmatov'un eserlerindeki arka planda çok net görünüyor. Yani özellikle Gün Orası Bedeli'de, Toprak Ana'da orada bakıyorsun insanlar kolhoz dediğimiz kooperatiflerde çalışıyorlar. Yani insanlar çok az şey var. Kendine ait sadece bir evi, küçük bir bahçesi, bir ineği, bir tavuğu vardır. Ama geri kalan ortaklaşa ekip biçiyorlar toprakları. Gelen gelir yine bir kısmı devlete aktarıyor, bir kısmı oradaki insanlara aktarıyor. Yani şunu demek istiyorum dersimizin haricinde. Sosyalizmin pratik, net tablosunu görmek isteyen Cengiz Aytmatov'un eserlerine bakabilir. Sosyalizm emekçilerin iktidarını savunan sosyoekonomik bir modeldir. Burada emekçiler var. Sosyalizm zaten eleştirinin tarafı bu. Yani emekçiler görürken işverenleri daha şöyle tanımlayalım. Kapitalizm işvereni yüceltmiştir. Yani sadece onu görmüştür. O zengin olsun, kazansın, iş versin, zengin olsun. Ona haklarını ön plana çıkarmış. Sosyalizm ise zengini, işvereni ihmal etmiştir. Sadece emekçileri, fakirleri gözetmiştir. İkisi de yanlış. İkisi de yanlış. İkisi de orta yolu bulamamıştır. Üretici güçler insan, insan emeği ve genel olarak toplumdur. Üretici güçler bunlardır. İnsan ve insan emeği, genel olarak toplum. Sosyalizmde kişiler arasında eşitlik vurgusu yapılır. Tabi bu da yanlış yani. Kişiler herkes eşit olacak. Esasen bir kişinin diğer bir kişiden sosyal statü olarak üstün olmasını gerektirecek mülk edinme, üretim araçlarına hakim olma, üretim sağlama gibi unsurlar olmadığından kişiler arasında eşitsizliği gündeme getirecek bir durum da zaten burada mevcut değil. Kamu yararı ön plandadır. Bireysel hareket tarzı yerine kolektif hareket etme, buna bağlı olarak örgütlenme ve çalışma sistemi benimsenir. Bunlar hepsi sosyalizmde var. Sosyalizm dediğim gibi kişi ön plandadır. Kişi pardon, devlet, toplum ön plandadır. Kişiler hepsi bir kefededir, bir torbadadır. Onlar arasında herhangi bir farklılık yoktur. Zaten farklı olmasını gerektirecek bir durum da yok. Bu en başta kulağa çok hoş geliyor. Ama daha sonra iş fiiliyata döndüğü zaman bunun hiç de böyle olmadığını Bunun verimli olmadığını, bunu bir zaman sonra çökeceğiz, görülecektir. Zaten ki başarılı da olamamıştır. İdeal kapitalist modele göre devletin fonksiyonu sınırlıdır. Devlet özel mülkiyete ve pazara müdahale etmez. Bu alandaki kural doğal bir şekilde oluşur. Devletin görevi sadece oluşan uyumu gözetlemek, özel mülkiyeti ve yeni oluşan mülkiyet türlerinin güçlendirmek. Yani bu kapitalist sistemde bu vardı. Burayı sanırım önceki dersten almış. Burayı silmemiz lazım. Bu fazla gelmiş. Burayı siliyorum. Alttaki paragraf. Evet, sosyalizmde sömürüye yol açtı gerekçe özel mülkiyet reddedilmiş. O önceki paragraf önceki dersten kaldığını fark ettim şimdi. Sosyalizmde sömürüye yol açtı gerekçesiyle özel mülkiyet reddedilmiş. Evet. Sosyalizm özellikle en çok eleştirilen hususlar bu. Bu iktisadi sistemde mülkiyet hakkı esas bir sorun olarak ele alınmış ve kural olarak bireyin ya da topluluğun üretim araçlarını ve üretim sonuçlarını kendi yetisiyle ve kendi yararına belirli bir toplumun sınıfsal ilişkiler sistemine dayanarak ve bu sistemle uyumlu olarak kullanabilme hakkı diye tanımlamıştır. Evet. Sosyalizmde görüldüğü gibi mülkiyet hakkı zayıftır. Yani aidiyeti kime ait olacak, kim işletecek, sonuçları nasıl topluma yansıyacak, dağılımı nasıl yapılacak, sınırlandırmasını yapılacak. Bu konular sosyalizmde oldukça sorunlu. Şimdi arkadaşlar, sosyalizm nasıl oluştu? Yani bu durup dururken gökten zembille inmedi. Bunun arka planına bakmamız lazım. Sosyalizmin teorisi Yahudi asallı Alman filozof Karl Marx 1883'te vefat ediyor. Sosyalizm o zaman 19. yüzyılın bir ekonomi sistemidir. Onu söylememiz lazım. 19. yüzyılda ortaya çıkmıştır. 20. yüzyılda sona ermiştir. Tarafından 19. yüzyıl ortalarında ortaya atılmıştır. Karl Marx bazı Doğu toplumlarındaki devlet mülkiyeti ve ortak çalışma örneklerini inceledikten sonra Das Kapital isimli eserinde sosyalizm teorisinin serimini yapmıştır. Marx fikirlerinin büyük oranda Hegel'in diyalektik yönteminden türetmiştir. Evet. Burada bilmemiz gereken Karl Marx'ın bunun fikir babası olduğu. Daha çok Doğu Avrupa ülkelerinde. Doğu Avrupa işte bugünkü Ukrayna, Romanya, Macaristan, Polonya, Bulgaristan hala Amerikan etkisinde mi olacak, Rusya'nın etkisinde mi olacak? Hala bugün o güç mücadelesi o bölgede devam ediyor. İşte Ukrayna Savaşı bunun yansımalarından biridir.
O bölgede etkileşim sağlıyor. O bölgede ortaya çıkıyor. Ama nedense Rusya'da şey yapıyor, patlak veriyor. Yani Rusya'da yerleşiyor. Bolşevizm devrimi de 1917'de Rusya'da ortaya çıkıyor. Orada daha çok yani ateş orada yanıyor ama dumanı Rusya'da çıkıyor tabiri caizse. O bölgelerde de kısmi olarak devam ediyor. Bugün zaten hala sosyalizmin etkileri o bölgede yoğun bir şekilde hissediliyor. Orada da hala güç mücadelesi bugün devam ediyor. Bu fikirler de tabii Hegel'in materyalizm dedi. Hegel diyalektik materyalizm dediğimiz Hegel'in bir felsefesi var. Karl Marx Hegel'den çok etkileniyor. Yani onun felsefesini ne yapıyor? Ekonomiye, idare sistemine uygulamaya çalışıyor. Bu açıdan sosyalizmin temelinde Hegel'in bu felsefesinin olduğunu bilmemiz lazım. Sosyalizm sanayi devrimle birlikte yaygınlaşan fabrikalarda ezilen işçilerin yoğunlukta bulunduğu Avrupa'da etkili olması beklenirken Rusya'da benimseniyor. Evet, az önce bunu bahsettik. 1917'de Vladimir İliç Lenin önderliğinde gerçekleşen Bolşevik devrimiyle dünya tarihinde ilk sosyalist sistem kuruldu. Vladimir İliç Lenin tarafından geliştirilen sistem Joseph Stalin tarafından revize ediliyor. Yani Lenin ve Stalin tarafında bu 1917'de başlamak üzere Rusya'da bu sistemleştiriliyor. Evet. Lenin büyük arazi sahiplerinin topraklarını tazminat ödemeksizin kamulaştırdı. Dedik yani toprak üzerinde reforma başlıyorlar işe. Zenginlerin elinden alınıyor bu topraklar. Toprak sahipleri elinden alınıyor. Zorla kamulaştırılan topraklar mahalli komitelerin eliyle bu toprakları elinde tutan köylere dağıtıldı. Lenin'in barış, ekmek, toprak şeklindeki sloganı halk arasında büyük bir etki meydana getirdi. Ancak onun dağıttığı topraklar bütün köylülere yetmedi. Kentten köye göç eden 8 milyon köylü kendilerine de toprak verilmesini talep ediyordu. Diğer yandan kendilerine toprak verilen köylüler toprağın tapusunu talep ederek özel mülkiyet yasağına aykırı bir tutum sergiliyorlar. Yani zaten gördüğümüz gibi başlangıçta bile kargaşayla başlıyor. Topraklar sahiplerinin elinden alınıyor. Toprak sahiplerinin elinden. Daha sonra bu topraklar kamulaştırılıyor. Yani devlet malı haline getiriliyor. Daha sonra devlet malı haline getirilen bu topraklar haliyle işletilmesi gerekiyor. İşletim yetkisi de ne yapıyor? Köylülere veriliyor. Biz buna ikta sistemi diyoruz. İkta sistemi burada ters bir şekilde yönlendiriliyor. Haliyle Kapitalizm kentlerde daha çok palazlandı. Yani kapitalizm oluştuğu zaman köylerden, kırsal bölgelerden kentlere doğru, sanayi merkezlerine doğru bir göç vardı. Burada da tam tersine bir göç başlıyor. Bu defa Lenin kapitalizme bir alternatif olarak, reaksiyon olarak ortaya çıktığı için o göçü tersine çevirdi. Yani kentten köylere doğru, kırsal bölgelere doğru bir göç başlatıldı. Toprak dağıtıldı ve orada büyük bir kaos meydana geldi. Yani insanın bu defa işlettiği toprak mülkiyetini talep edince büyük bir kaos meydana geldi. Sonraki süreçte birçok ülke Sovyetler Birliği'ne katıldı. Çin Halk Cumhuriyeti sosyalizme geçti. Sovyetler Birliği'ne katılan Doğu Avrupa ülkeleri Doğu blokunu oluşturdu. İkinci Dünya Savaşı'nın mütakiben kapitalist ve sosyalist olmak üzere iki çift kutuplu bir dünya oluştu. Her iki tarafın kitle imha silahlara sahip olması sebebiyle doğrudan savaştan kaçınıldığı bu süreç Soğuk Savaş diye anılmıştır. İç işleyişinde meydana gelen bireysel ve toplumsal sorunlar ve kapitalist ülkelerin müdahalesi sonucu 80'lerin sonunda Sovyetler Birliği dağıldı. Doğu blokunun çökmesi neticesinde Soğuk Savaş sona erdi. Bu blokta yer alan ülkelerin çoğu özel mülkiyetin ve devlet kontrolünün sınırlı bir şekilde yer aldığı karma ekonomiye geçiş yapmıştır. Günümüzde Küba, Vietnam, Kuzey Kore bu sistemi uygulamaya devam etmektedir. Bağımsız Devletler Topluluğu, Şangay İşbirliği Örgütü adı altında eski sosyalist ülkeler birlikte hareket etmektedir. Bu tablo günümüzde hala geçerli. Zaten siz televizyonda haberlerde görüyorsunuz. Çin'le Rusya'nın beraber hareket etmesi, Kuzey Kore'nin oradaki Güney Kore'ye, kapitalizme geçen Güney Kore'ye saldırması, ikisi arasında sürtüşmeler. Diğer taraftan Şangay Birliği, İşbirliği Örgütü, bağımsız devletler toplumun hala bugün etkin olması, faal olması, bu çift kutuplu dünyanın bugün de günümüzde hala etkisini sürdürdüğünü görebiliriz. Ama sosyalizm katı bir şekilde artık buralarda uygulanmıyor. Doğu Avrupa Ülke, Çin Halk Cumhuriyeti karma. Karma dediğimiz bu dersten sonra işleyeceğiz. İslam İktisadı ile beraber. Yani bir taraftan sosyalizm, sosyal faaliyetler var ama diğer tarafta ise özel mülkiyet, serbest rekabet, pazar ekonomisinin ikisinin beraber dengeli bir şekilde yürütüldüğü sistem. Bu dersten sonra inşallah onları göreceğiz. Şimdi eleştirisine bakalım. Dersi anlatırken bir parça değindik eleştirisine. Şimdi burada biraz daha detaylı bakalım. Sosyalizm özel mülkiyeti yok sayarak insanın fıtratında var olan sahiplenme duygusuna aykırı bir tutum sergilemiş yani. Bu zaten fıtrata aykırıdır. Kur'an'a da aykırıdır, İslam'a da aykırıdır. Kur'an ve Tarihe baktığımız zaman insanlar mülk edinmiştir. Sahip olduğu şeyi daha güzel değerlendirmiştir. Onda daha iyi verim almıştır. Sosyalizm bunu kabul etmeyerek aslında fıtrata, tarihi gerçeklere aykırı hareket etmiştir. Nitekim insanın yapısında bulunan bu duyguya aykırı uygulamalar, yasaklanmalar toplumda yerleşmemiş, baskılara rağmen toplum bir bütün halinde sistemi benimsememiştir. Köylerini zor kullanarak ya da rızayla kolektif bir yapı arz eden müesseselere katılım sağlanamamıştır. Emeğin karşılığına sahip olduğu malın mülkiyetini elde etmeye çalışan Rus halkı sadece 1920-1920 yılı arasında 5 milyon kurban vermiştir. Yani bu da bir reaksiyon ve ona karşı halkın bir direnci var, isyanı var ve bu 5 milyon insan sadece bir yıl içinde 5 milyon insanın ölmesine sebep olmuştur. Evet. Üretim ve tüketimi yeteneğine göre herkesten, katkısına göre herkese ilkesi sloganlaştıran sosyalist ekonomik düşünce bedeni güçten kaynaklanan eşitsizliği dikkate almayarak bütün insanları aynı kategoride değerlendirmiş, toplumda dezavantajlı bireylerin durumunu görmezden gelmiş. İnsan sadece yeteneği, yaşı, becerileri, deneyimi, eğitim kazanma, fiziksel özellikleri ve çalışılan toplam saat sayısı açısından ölçülmüş bir işçi şeklinde tasavvur edilmiştir. Yani sosyalizmin en büyük zulmü buydu. İnsanlara aynı değerlendirmiş. Yani kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden herkes sanki aynı otomotmuş gibi, otomot bir makineymiş gibi onları aynı torbaya koymuştur. Aynı şekilde değerlendirmiştir. Yani bu yanlış tabii. Bu İslam'a aykırıdır. İslam zayıf olan, güçsüz olan, yardıma muhtaç olan, dezavantajlı durumda bulunan insanlara ayrı bir kategoride değerlendirmiş. Yani ona ayrı bir şekilde muamele edilmesini İslam emretmiştir. Sosyalizm bunu ne yapmıştır? Bunu kabul etmemiş. Yani onlar herkesin aynı olduğunu, herkesin gücü, yeteneğine göre değerlendirmiştir. Bunun sonucunda insanlar üzerine yoğun baskılar uygulanmış, kişisel hak ve hürriyetler tanınmamış, insana emeğinin karşılığı verilmemiş, zor ve baskı altında çalışma neticesinde sistem giderek verimliliğini ve etkinliğini de bu vesileyle kaybediyor. Evet, sosyalizmdeki serbest ticaret ve meta alım satım yasağı tartışmalı ve pratik olmayan bir uygulama. Bu da yani serbest ticaret olacak, alım satım serbest olacak. Sosyalizm hepsini kontrol etmeye çalışıyor devlet kanalıyla. Ama burada tabii ıskalanan şey nedir? Sonuçta devlet dediğimiz o aygıt da insanla yapılan bir şeydir. Yani insanın hatası orada sonuçta devlet bir otomat değil, bir mekanizma, kendi kendine işleyen bir mekanizma değil. Onu da insanlar yapıyor. Buradaki hata oraya da yansıyor.
Bu ihmal edilmiştir. Çünkü uluslararası ticaret, teknolojik gelişme, özellikle yüksek ekonomik büyüme arayışında olan bir ülke için önemli bir unsurdur bunlar. Uluslararası ticaret ve teknoloji gelişmelerdeki transferler birçok ülkeye fayda sağlar. Yani sosyalizm de toplumlar arası uluslararası ticarete ne yapmıştır? Zarar vermiştir. Evet. Sosyalizm ve onun ileriki boyutu olan komünizm hayali bir toplum oluşturmak için ferdin bütün yeteneklerini, bütün özelliklerini yok saymıştır. Hayal edilen toplum oluşmadığı gibi bu uğurda birçok insan ekonomik ve sosyal mağduriyetleri yaşamış, diğer birçoğu ise hayatını kaybetmiştir. Sosyalist sistemde toplum vurgusu da devlet güçlenmiş, birey arka plana atılmıştır. Bireysel düzlemde birçok hak ve sorumluluklar göz ardı edilmiştir. Hak ve sorumluluk sahibi olmayan birey potansiyelini ortaya koyamaz. Koymamıştır. Yani neden koysun ki? Yani adam emeğini görmüyorsa, emeğin karşılığını almıyorsa, herkes de aynıysa o zaman insanlar orada kaytarmaya başlar. Günü doldurmaya başlar. Bu açıdan potansiyel kaybolur. Yanı sıra mülkiyet edinmeyen ve kar elde edemeyen birey çalışma hayatına verimsiz hale gelir. Bireyin güdülenmediği, farkları göz ardı edildiği bir toplum ise varlığını sürdüremez ki sürdürememiştir. Sosyalizm bu açıdan, yani bu gerçekliği göz ardı etmek suretiyle aslında bir anlamda kendi sonunu hazırlamıştır. Evet arkadaşlar, konunun özetine gelirsek bugünkü dersimizde sosyalizmi işledik. Sosyalizm arka planda, tarihte ne vardı, nasıl oluştu, nasıl şekillendi, hangi devlette benimsendi ve nasıl yok oldu bunu gördük. Sosyalizmin eleştirisini yaptık. Sosyalizm hangi yönlerde yanlışlar yaptı, onlara değindik. Gelecek derste inşallah karma ekonomik sistemle ve İslam iktisadı sistemiyle devam edeceğiz.